Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ölürse düşerse yapıyoruz. Bakalım bugün hangisi bizi düşürebilecek? Görmüş olduğunuz gibi arkamda yine çeşitli eşyalar var. Bunlarla şuradaki 5 kişiyi düşürmeye çalışacağız. Sizce bunlardan hangileri beni düşürebilir? Siz hangisini tutuyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Steve diyorsanız 1, Noob diyorsanız 2, Troll diyorsanız 3, Murat diyorsanız 4, Recep İvedik diyorsanız 5. Hiçbiri düşüremez diyorsanız, yani beni tutuyorsanız yorumlara 6 yazın arkadaşlar. Ben şimdi onları sırasıyla kapışacağım. Buradan Noob'u zaten düşürürüm. Steve'i de düşürürüm. Bakalım düşecek miyim? Önce hiçbir eşya almadan direkt yumrukla dalacağım. Hatta belki de hiç eşya almadan yumrukla hepsini atarım aşağıya. Gel lan, gel lan. Gel lan. Aa arkadaşlar bak beni ne oluyor lan? Arkadaşlar ben öldüm ama o da kendisi düştü. Nasıl geldi hemen anlamış değilim. Lan! Olamaz be. <laughs> Arkadaşlar kendi kendime şurada kayıp düştüm. Sen nereden geri geldin? He? Tek vuracağım. Güle güle. Arkadaşlar Steve biraz kolay oldu bence. Şimdi şuradan bir elmas kılıç alalım. Lan elmas kılıcımızı aldık. Şimdi sırada şu noob'u. Lan! Steve biraz noob çıktı. Gel bakalım. Aha. Arkadaşlar adam uçuyor lan, vurma. Noob vuruş. Lan bas git. <laughs> Ulan da yumrukla vurunca. Arkadaşlar noob bizi vurarak öldürdü ama şuna bak. Ulan trole çarpıp düştü ya. Ne oldu? Bir vuruşa gitti arkadaşlar. Elmas kılıç falan fasafiso. Değil mi? Şuna bakın. Efsane uçuyor. Sıra sende. Kaçışın yok, düşeceksin. Arkadaşlar sizce beni daha düşürebildiler mi? Kendim düştüm bir tane ama bilmiyorum. Arkadaşlar noob bir şeyler yapıyor ama anlamış değilim. Ne oluyor lan? Ulan! Arkadaşlar sudan zıplayıp zıplayıp geri geliyor. Arkadaşlar şimdi trole şu balonla dalacağım. Balon nasıl ne yapıyor bilmiyorum. Lan! Geri gelip oturmuş arkadaşlar noob buraya. Balon ona kısmetmiş, gel. Lan vurdum mu zaten uçuyorsun. Arkadaşlar ama bana güçlü vuruyor. Bu balon hiçbir şey yapmıyor. Balonu geri koyacağım. Trolü trolleyeceğim. Şu oltayla bakalım. Trolü çekebilecek miyim? İşim bitti oğlum. Şurada yapacağım hatta. Lan! Gel lan! Olamaz be! <laughs> Arkadaşlar bu nedir ya? Troll bir tane vurdu, uçurdu bizi oradan. Şunu da çekecektim. Gidiyorum tekrardan yukarı. Aha burada. Şimdi işim bitti. Şimdi işim bitti. Lan! Aha! Ayağım beni çekeceğim derken düşürdüm arkadaşlar kerizi. Balık gibi tuttum. Lan! Oo, arkadaşlar aynı anda düştük ama troll beni düşürmeyi başardı. Gel lan, gel lan. Gel lan. Evet. <laughs> Arkadaşlar son anda şurada troll bana vurdu, beni düşürdü ama trollü de aynı anda çektim aşağıya uçurdum. Olta çok güzelmiş. Şimdi arkadaşlar bu trole sinirlendiğim için şu kürekle bir tane daha düşüreceğim bunu. Lan öyle artistlik yapmak da olmuyor, tamam mı? Gel. Lan yanlışlıkla vurdum. Gel. Ne oldu? Aha. Arkadaşlar.
Balonla vuruyorum. Yumruk. Ulan azıcık hareket et be. Bunu sen istedin. Aha. <laughs> Ah, keriz. Arkadaşlar altını kazacaktım, kazamadım. Şimdi sıra Murat'ta kendimizi... Bak. Trole bunu yapamadım. Kendimize gelince hemen yaptık be. Keşke yapamasaydık. Arkadaşlar şimdi telefon deneyeceğim. Bir de şu kılıcı deneyeceğim. Hangisi düşürebildi beni? Sadece troll düşürebildi. O trollden intikam alacağım. Şu telefonla kafasına vuracağım. Uçacak. Bu nedir be? Arkadaşlar trolü düşürmek imkansız neredeyse. Şimdi bittin ama. Lan güle güle. Şimdi kendimizde... Lan. Uça vuruş. Bir tane daha. Arkadaşlar kendi kendimizi bitireceğiz lan. Telefonla vuracağım. Lan! <laughs> Kendimizin işini bitirdik. Recep İvedik'e vurdum yanlışlıkla. Senin işini özel bir aletle bitireceğim. Telefonu da koyalım. Bir tane kullanmadığım bir yay kaldı arkadaşlar. Lucky yayla bakalım neler gelecek başımıza. Önce kendimizi ateş edelim. Lan! Kendi kafamıza düştü arkadaşlar. Kaskımız falan yok Allah'tan. Nasıl gideceğim şimdi? Şuradan alacağım. Lan! <laughs> Düşme be. Arkadaşlar şuradan bir tane TNT alacağım. Ondan sonra da orayı geçeceğim. Şuraya koyup geçeceğim. Al bakalım. Lan bu ne biçim yay atışı, ok atış be. Aa! Aa! <laughs> Arkadaşlar değişik. Aha! Arkadaşlar değişik bir tane Wither geldi. Lan buraya atma. Ortalığı dağıtıyor be. Ulan ben düşürecektim onları. Şimdi sinirlendim. Havada vuruş. Lan bu niye ok atmıyor be? Lan bu ne? <laughs> Nerede? O aşağıya saldırmaya gitmiş. Lan bırak lan onlar peşini. Bir sürü creeper geldi arkadaşlar. Gördünüz mü? Hepsi aşağıda. Şuna bakın. <laughs> Geliyor lan. Bunu atıyoruz, dibimize düşüyor. Bu nedir be? <laughs> Arkadaşlar devam ediyorum. Efsane değişik olaylar döndü. Bir tane Wither çıktı. Bunların hepsini perişan etti ya. Ama arkadaşlar bu değişik bir yay. Ateş ettiğimiz gitmiyor. Bakın üstümüze düşüyor ondan sonra. Bakın ateş ediyorum. Aha. Bakın. Arkadaşlar bu yay hiç iyi değilmiş ya. Bunları düşüremeyiz ki böyle. Bak. Lan bir tane daha Wither geldi. Bu sefer senin işini bitireceğim. Lan. Lan dur lan. Şuradan kılıcı alayım. Arkadaşlar bunun işini bitireceğim şimdi. Dağıtma lan etrafı. Evet. Güçlü vuramıyorum. Lan oğlum madenci yorgunluğu diye geldi. Olamaz be. Kendi düşüşümü gördüm. Yine hepimizi düşürdü arkadaşlar. Şuraya bakın be.
<laughs> Orada kendi kendimize ateş ediyoruz. Ulan. Arkadaşlar bugünkü kılıçlar arasında güçlü kılıç olmadığı için Wither'a tek atamadım. Eğer ki güçlü bir kılıcım olsaydı o Wither'ın tek atıp gönderecektim. Ulan sen de bas git. Ne oldu? Arkadaşlar son rakibimiz Recep İvedik kaldı. Gel bakalım, önce bir tane ateş edeceğim. Wither gelmedi. Savaş. Lan sen bas git. Gel. Lan uçan vuruş. Oltayı alacağım, kılıcı alacağım. Uçan vuruş hazır ol. Uçan vuruş. Sen bas git. Sen git. Lan. Olamaz be. Lan sana sinirlendim. Gel lan buraya. Oha. Efsane bir kılıç arkadaşlar. O ne kadar uzağa vuruyor. Trole vuracağım. Arkadaşlar buradan vurabiliyorum. Arkadaşlar bu kılıç efsaneymiş. Wither'ı öldürebilirdim ben bununla. Buradan vuramıyorum. Ama buradan vuruyorum. Ama adam düşmüyor. Düşmüyorsan gelirsin. Düşersin. <laughs> Sen de gelirsin. Gel bakalım. Evet. Hepsini de tek tek aşağıya yolladım arkadaşlar. Bugünkü silahlar da güçlü olmadığı için Wither'ın işini bitiremedim. Bu değişik yaydan dolayı Wither falan geldi. Onu da şuraya koyacağım. Balon telefon bir şey yapmıyormuş. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Zengin oldum, zengin. <laughs> Artık ben de bir zenginim. Sandığı açayım da elması bağlayayım da zengin olayım. Ver bakalım.